Euzu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Zekat Sıkça Sorulanlar serimizin beşincisiyle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde havaici asliye yani asli ihtiyaçlar nedir sorusunu cevaplandırmaya çalışacağız inşallah. İslam'da diğer bedeni ve mali yükümlülüklerde olduğu gibi zekatta da mükellefin durumu göz önünde bulundurularak ona makul ve taşınabilir bir sorumluluk yüklenmiştir. Bu nedenle İslam bilginleri zekat ve sadakayı fıtır ile yükümlü olmak için kişinin ve bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerinin temel ihtiyaçlarından fazla olarak nisap miktarı mala sahip olma şartını aramışlardır. Temel ihtiyaç maddeleri insanın hayat ve hürriyetini korumak için muhtaç olduğu şeylerdir. Bunlar barınma, nafaka yani yiyecek, giyecek ve sağlık giderleri, ulaşım, eğitim, ev eşyası, sanat ve mesleğe ait alet ve makineler, kitaplar, güvenlik amacıyla kullanılan aletler ve elektrik, su, yakıt, aidat gibi diğer cari giderler ve bu temel ihtiyaçları karşılamak için ayrılan paradır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.